Cevize Chetnut dilcikli kalem aşı uygulaması yapıyoruz. Bu şekilde hazırladık ağacımızı. Elimizdeki kalemi de aynı şekilde şöyle açıyoruz. Şuradan da yine aynı şekilde açıyoruz. Tam şu noktalar birbiriyle örtüşecek şekilde kalemimizi bu şekilde yerleştiriyoruz. Kalemi hizaladıktan sonra üzerinden hafif hafif vurarak iyice oturtuyoruz. Alt tarafında yine sülfürik asidini ağaç bırakması için hafif hafif gene çiziyoruz. Kalemimizi oturttuktan sonra hiç oynamadığını ve çok sağlıklı olduğunu gözlemliyoruz. Sonrasında aşı bandıyla alttan yukarıya doğru kademeli olarak yavaş yavaş sarıyoruz. Çok fazla sıkmıyoruz aşı bandını. Çok fazla sıktığınız zaman ağacın gövdesine gitmesi gereken sıvıyı engellemiş olursunuz. Aşırı sıkmadan. Zaten aşı bandının kendi özelliğinde bir lastiğimsi bir yapı var. O ağaca yeteri kadar baskı uyguluyor. Dilcikli göz, e, kalem aşı da zaten birbiriyle çok güzel örtüştüğü için çok sağlıklı bir aşı şekline dönüşüyor. Ağacın hem sağından solundan enfeksiyon almamasını da sağlamış oluyor. Bu şekilde bandımızı bitirdikten sonra